Ya en kolayı bu.
Ha, evet.
Aşağı inmeden bütün üzerimizdeki stackleri sıfırlayarak ineceğiz.
Toplu toplu
Bu kadar
Evet, toplu toplu gireceğiz, evet.
Evet, Altuğ, sendeyiz.
Yani
Hepsini bir anda mı yapacağız?
O kadar mı abi?
Evet, ölmememiz lazım. Bir de üzerimizde stackle aşağı inmememiz lazım. Herkes sıfır olarak inecek.
sıfır
Tek noktada oynasın abi herkes.
O zaman boss'a vurmayalım, fazla sokmayalım.
Olur.
Herkes her şeyi sildirsin, sırayla cooldown açalım.
Bir anda mı sokalım diyorsun yani?
Tankları işaretlerseniz iyi olur.
4-4 alalım ya.
Sadece tanklara işaret koyun.
Burak, hiç vurmuyor muyuz? Bu arada.
Yo, vuralım vuralım, az vuralım.
Sen söyle.
Ya edlere vurmamız lazım.
Tam edlere vururuz. Edlere vururken boss ölür zaten. Şey,
<laughs> Arada kaynar yemin ederim.
Şeyi bir paylaşabilir misin Görkem ya?
Tek adam oynayacak.
Raid chat'ten.
Atıyorum abi. Aynen.
Clear Conscience.
Ya işte grupla sildirin diyor falan da.
Nerede attın ya? Ben
Sildiririz ya. Raid'den. Silence kimle konuşuyor?
March of the Patient. Şey mi? Patient.
Aynen.
Penitent.
Ya hep beraber demiyor da ama şey sildirin yeter ki hepsini.
Ya 2-2 sildirirsen zaten 4 stack'le başlıyoruz ya normalde.
Evet aslında
En başta sildirip direkt sokabiliriz ya Feyze.
Ya hepimiz girip iki kere de sildiremez miyiz?
4 kere.
Çok mu ağır?
Aa yo, dört kere gerekiyor ona, değil mi?
4 kere.
Dört kere de.
Tamam.
Çok mu ağır olur ya?
Ya burada iki kere diğer tarafta.
Ya AOE'lerin ne kadar hızlı yapabildiğimize göre de değişir tabii.
Bir deneyelim abi. Böyle.
Hadi ya. Hemen bitiririz ya bunu. Şipşak.
Asla kalsın abi.
Aslı da
Şipşak şapşik.
Abim. Dostkan burada mısın?
Aslı ablamın başı ağrıdı.
Verdim. Osman gel yanımıza.
Tankları marklayalım. Ya da hep şeyde mi kalacaktı?
Tank yeterli galiba ya.
Aslı'da.
Ha, bir Aslı abla da var.
Tamam.
Yeterli.
İner Bey.
Evet yok.
İnervet diyor.
Gelmiyor yalnız. Niye gelmiyor bu?
Bir tık yakınlaşabiliriz aslında.
Bakalım herkesin silindi mi? Silindi herkesin.
Aynen.
Tamam.
Bunlar çıksın abi.
Açılış yapan 3 tane DPS'imiz var.
A splash'e basmayın. Gel gel.
Şimdi GG abi. Kahırdamaş.
Yok ya.
Sıfırlamadık mı?
Ölmedik.
Gelin skala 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 skala.
Bugün de ölmedik.
skala. Bugün de ölmedim anne.
Arkadaşlar AOE'yi hemen yapmamız lazım ama ya. Bunlar
Oy oy oy. Bizde şey var.
Bunlar mahveder.
Mahvolduk.
4, 3, 2, 1.
Gidiyoruz.
Gate'i gördünüz.
Tıklamayın hemen.
Çıkıyor.
Egemen.
<laughs>
Egemen zorluyor.
Egemen
Şuna paraya versen Altuğ abi vuracak bu.
Ya bu kadar zorla.
Skala gel, skala gel. Önde değil bir kişi.
Egemen'in bir guild'i yoktur.
AOE AOE hemen.
Vlad Trash çok vuracak.
Bir defansif basıp girseniz abi.
Evet, evet.
Yok, yok, Bunu da verdim size. Ama
Eşin Alov var altınızda, bir şey olmaz.
Altımızda oğlum biz. Uçuyoruz şu an.
Tamam inince
<laughs>
%77'deyiz yalnız. Biraz yavaşlasak mı?
Evet.
Tam son işte bu bir daha vuracak bitti tamam.
Abanalım abanalım. Tamam.
Bitti.
Tamam bitti.
Kimse de kalmadı.
Aban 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 aban.
Feeding time'a çıktı.
Bunu kimse suaklamıyor. Yoksa eğer üstünüzde çok damage yiyorsunuz galiba, öyle bir şey vardı.
Zaten Şey yapalım.
Kimse de kalmadı.
Tam kimse girmeyecek tamam işte buna. Atacak abi işte tekrardan.
Ravage geldi.
Roar yok.
Kimse geçmesin önüne.
Kimse girmesin buna.
Aman aman.
Abi
Niye çevirdiniz önüne?
dedim ama.
Sabit
Tamam, tamam sorun yok.
Tank
Evet.
Bir dakika şimdi kimse geçmeyecek önüne dediğimde ben de çıktım önünden.
Tank troll.
Sen ölmezsin abla.
Ya, sen tanksın gibi bir şey var.
Sen tanksın.
Öyle bir bilgi verdi.
Ben rezlerim aşağıda. Birini 2 dakika sonra birini daha rezleriz.
Kimse durmayacak önünde demek.
Tamam wipe'la yok ne yapıyorum?
3,
Yo.
Hayır hayır niye yapmadın?
Devam.
Devam.
Devam devam.
Ölen de alıyor zaten canım.
Boss can now be killed yazdı zaten ya.
Boss kesin ama.
Rezleriz ya.
Evet.
Bizi aşağı atmadı.
Atar atar.
Atacak atacak. Cesediniz aşağı bir seferde düşüyor.
İlk fazla ilk kez öldüm hayatımda.
Kesebilelim de boss'u.
Keseriz keseriz.
Kalk kalk yerine.
Kalk savaş. Ama etleri keselim de gidelim abi. Çok hızlı azalıyor ya.
Aynen range'ler etleri kessinler ya.
Evet.
Hand of Destruction 10 saniyesi var.
Olmaz ya.
6 5.
Sağdaki de kimse vurmadı ama.
Buraya geleceğiz bir daha abi zaten.
Healer olarak ben vuruyordum ya.
Helal olsun.
Açılmayalım da hemen geçelim.
Gelmedi.
Boss, boss, boss.
Boss'u.
Tamam dön geri dön geri dön geri dön.
Beyler gelmesin.
Bende Impale var, ben burada kaldım.
Geçtik.
Sağdaki et ölsün abi.
Önünde.
Oo, bir de bunu. Çok tatlı.
Bu ne? Kanımda var.
Kanımda var.
Biraz daha vurursak et görmez miyiz ya?
Ha göreceğiz de.
Gördük mü?
Ya
İmpeller çıksın.
Oh.
İmpeller.
Çekti.
Baba diye başka. Tam bu etleri de göreceğiz, sonra pushlayacağız.
Olsa vurmasak mı ya? Sadece etlere mi vursak?
Evet, range'ler bir vursun abi soldakine. Sol ede.
Evet, soldaki range'ler melee'dekilere vurmayabilir ya.
Ya
Melee'dekiler düşer.
Sağ ede dönüyoruz.
Gel bakalım limon yiyeceğim.
Boss'u pushlayalım.
Demon Hunter'lar atlayamıyor.
Tam ölür o ya, ölür o, boss olur.
Atlayabiliyoruz biz. İhtiyaç olsa giderim ben, sıkıntı yok, söyleyeyim.
Atlayacak bir şey yok.
Gitme gitme gitme, kal burada.
Kaçta gidiyor? %40'ta mıydı ya?
40 tamam.
40.
Euro'yu verin hemen.
Hero diyor kendileri.
Ben de 41 gözüküyordu.
Baba diyor. Hero diyor.
Lan işin alalım.
Baba diyor. Anne diyor.
Arkaya dikkat, uçmayalım.
Fatal Finance var.
Şeyi kaldırabiliyor muyuz bu arada Süreyya abi?
Geldi CR aynen.
CR ile Süreyya abiyi de kaldıralım.
Ben tıklayamıyorum. Süreyya abiye.
Dikkat arkaya.
Gel içimizden.
Burak abi normaline kaç lira yaptıydık biz bunu? Hatırlıyor musun?
Normali atmadık ya. Kestik hemen. <laughs> Heroin'e bayağı attık ya.
Heroin'i hala atıyoruz canım.
İnce. Bir ince attık.
Küçüldü galiba.
Kaçın.
Yayında konuşmazsak böyle şeyleri.
Cevap vereceğim.
İyi de bunları yayında yaptınız zaten.
Aynen. Hiç bir yayında atmamıştık.
Bir şaka yaptım değil mi?
4,
Ne var? Biz mi?
2, 1.
3.
Yok ya.
Ne mana?
Bak bait geliyor. Master bait o.
Aynen.
Master baitledin Görkem.
Aynen geldi.
Tersten.
Tamam beni PS etsene.
Son. Yeminle.
Tamam ölmedim.
PI'dir o ya.
Yok PS dedi suppression.
Zaten PS,
PS olsa duramaz.
Ne yapacağız?
Altı abi o kadar mı unuttun ya?
Baba değil başka DPS'leri de veriyorsun diye.
Valla 5 tane healer oynuyorum ya.
Ah ah.
Hangisinde PS var hatırlamıyorum artık.
Ma daha ölmezim ama beytan bal.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
Geçmiş olsun.
Yeni mount'unuz.